Merhabalar futbol sever dostlarım. Merhabalar. Süper Lig'in on sekizinci haftasına daha selamun aleyküm demeden gündem yine doldu. Sivas'ta Gaziantep'in yenilgisiyle başlayan Şumudica başkan ağız dalaşı ve başarılı hoca Şumudica'nın kovulması. Mesut Özil'in Fenerbahçe bilmecesi, Antalyaspor'un Ersun Yanal'la dirilişi, Başakşehir'in silkinişi, Kayseri'nin dan diye Dan Petrescu'yu getirmesi ve Nanemolla Galatasaray'ın Terim'in kulübeye dönmesiyle Gençler Birliği'ni perişan etmesi. Bir değil, iki değil, tam üç Belhanda golü. Yanlış duymadınız. Belhanda golüyle altı sıfır galip gelmesi. Bir derin nefes alayım. Çünkü doluyum bugün, ta gırtlağıma kadar doluyum. Türk futbolunda inanılmaz şeyler yaşanıyor. Neresini tutsan elinde kalıyor. Seyirci olmamasına rağmen tribünlerden yükselen hakaret efektleri var. Teknik direktör kıyımları, hakem yetersizlikleri, var çelişkileri ve futbolumuza hakim olan güç gösterisi. Gücü gücü yetene oldu bu iş. Medyamızda tehditlere boyun eğdi. Bu şartları tetikleyenler futbolumuzun batışında birinci derece sorumlu olanlardır. Aslında çok şeyler söylemek istiyorum. Kulağından tutup veya cımbızla her şeyi yanlıştan ayırıp doğruları sunmak istiyorum size. Belki bu videom iki üç bölüm olur. Dikkatle ve sabırla dinlemenizi tavsiye ediyorum. Sizlerin de katılımıyla belki doğruları buluruz. Aklınıza yatan yatmayan, bana ilave edeceğiniz laflarınız da varsa videomun altına yazın. Sizlere ihtiyacımız var. Bunu kaçıncı seferdir söylüyorum. Türk futbolu kötüye gidiyor. Gizli güçlerin veya kendini bilmezlerin kontrolü altına girmek üzere. Bunun hiç kimseye faydası yok. Renk aşkıyla yanan gönülleri susturmaktan, onları futboldan soğutmaktan başka hiçbir şeye yaramaz. Neyse. Galatasaray Gençler Birliği maçı keyif verdi. Gözünü aç kapa gol. Çayını yudumla gol. Galatasaray modaya uymuş. Hani altı sıfır altı sıfır gidiyor ya. Beşiktaş'ta son Rize'yi altı sıfır yendi ya. Galatasaray Gençler Birliği maçından çıkartılacak o kadar çok konu başlığı var ki. Öyleyse hadi gelin bakalım şimdi golle başlayalım. Maçı anlatan spiker Yalçın Çetin'e göre gol yirmi sekizinci saniyede. Bin T V'de yorum yapan Güntekin Onaylar'a göre de saniye yirmi yedi. Gol Diagne'den. Niye? Arada bir saniye fark var. Niye biliyor musunuz? Bunu elli kere de söyleyerek yirmi yedinci saniyeyi beyinlere çivi gibi çakıyorlar. Kıl hesabı. Kıl oldu millet size ya. Şimdi bir de bu pencereden bakın bakalım. Belki düşünemiyorsunuz bunları ama Fuzuli'de bizi işgal ediyorsunuz saatlerce. Diagne yirmi yedi saniye değil. Sahada yetmiş yedi dakika kaldı. yetmiş yedi dakika oynadı. Vur saniyeyi yetmiş yedi dakikayı. dört bin altı yüz yirmi saniye de bir gol atmış.
Diagne'ye siz hala yirmi yedide mi yirmi sekizde attım diyorsunuz. dört bin altı yüz yirmi saniye kalmış, altı sıfırlık maçta <laughs> bir gol atmış. on üç milyon euroluk Diagne. Bunu söyleyin. Bunları konuşun. E, kayda geçen şeyler bunlar. Golü o dakikalarda atmış yirmi yedinci saniyede. Kimin umurunda? Kağıttan tayyare. Selam söyle o yare. Siz de öyle dinliyorlar işte. İşin garibi Türkiye Futbol Federasyonu da bakın resmi sitesinde golü birinci dakikada olarak yazıyor. Siz hala yirmi yedi yirmi sekiz saniyenin kavgasını yapın. T F F birinci dakika diyor ya. Allah'ım ne günlere kaldık biz ya Rabbim. üç senedir Terim'in Ocak'ta Temmuz'da göndermeye çalıştığı Belhanda ilk yarıda hat-trick yaptı. Şimdi o Belhanda gitti, başka bir Belhanda geldi. Peki şimdi yeri geldi sorayım. Belhanda kim biliyor musunuz? Hani o hep kovulan Belhanda. iki bin on ikide Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain varken küçük bir şehir Montpellier'i neredeyse tek başına şampiyon yapan adam. Oradan büyük paraya Dinamo Kiev'e gidiyor. Sonrasında iki bin on yedide Galatasaray'a gelen ve iki sene şampiyonluk gören ama her sezon elli kere kovulmak istenen bir adam. Belhanda. Haziran'da sözleşmesi bitiyor. Serbest kalacak. Belhanda ile sözleşme uzatılırsa şaşmayın. Belhanda hat-trick yaptı ya. Burası Türkiye. İşler kötü gidince suçlu futbolcular, iyi gidince helal olsun Belhanda, çok yaşa imparator. Gel buraya at imzayı. Rahatsız oluyorsunuz değil mi bunlardan? Ha, böyle bir, böyle bir ülke yok. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Belhanda'yı kim aldı? Beğenmedikleri Başkan Dursun Özbek. Galatasaray bu sene de şampiyon olursa Belhanda üçüncü şampiyonluğu yaşayacak. Belhanda daha otuz yaşında. Kendinizi kurtarmak için onu karalamaktan vazgeçin. Belhanda daha Galatasaray'a iki üç sene yarar. Aldığı parayı da hak eder. Peki şimdi bak bölüm bölüm gidiyoruz ki sizleri düşünceye sevk etmek istiyorum. Amrabat'ı alan kim? on milyon euro. Diagne'yi alan kim? on üç milyon euro. Falcao'yu alan kim? üç yedi yirmi bir diyelim, hadi fazla gitmeyelim. elli milyon euroyu sokağa atan kim? Abdurrahim Albayrak ve Galatasaray'ın bu yönetimi. Gomis'i satan, Oğuz Kabak'ı satan kim? Mustafa Cengiz ve yönetimi. <laughs> İşe bakın. Kağıttan tayyare selam söyle o yare dediğim bundan. Ne konuşuyorsunuz siz? Ey medya, Terim'e yalakalık edeceğinize bunları söylesenize. Söyleyemezsiniz. Ama bunlar doğrular. Hem Türk futbolunu hem Galatasaray'ı sonuna kadar gözler önüne seren hatalar zinciri. Bitmedi. Aslında en önemli konu Terim'in olmadığı dört haftada Galatasaray beş puan kaybetmiş. Hani gelince şok oluyor, altı gol atıyor ya. Terim olmayınca Galatasaray beş puan kaybetmiş. Terim sahaya indi. üç gün önce Konya'dan dört yiyen Galatasaray gençlere yarım düzine gol attı. Parsayı yine Terim topladı. üç günde mi değişti Galatasaray ya? üç günde mi gelişti Fatih Terim'in fikri? Güldürmeyin adamı. Peki şimdi kim verecek o kayıp beş puanın hesabını? Muslera mı?
Belhanda mı? Diagne mi? Arda mı? Başkan Mustafa Cengiz mi? Terim mi? Ya Galatasaray şampiyonluğu, yani Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkını iki puanla kaybederse, oradan olacak kayıp euroları kim tazmin edecek? Futbolcular mı? Başkan Cengiz mi? Takımı dört maç yalnız bırakıp beş puan kaybına sebep olan Fatih Terim mi? Hani gelince altı oluyor ya, beş puan kaybetti. Bunları da düşünen var mı? Varsa yoksa ver gazı. Olmadı saniye hesabına yat. Olmadı Belhanda'yı kov. Olmadı maçtan sonra konser ver. Yetti artık, bıktık. Galatasaray Sayın Başkan Mustafa Cengiz, bu kötü gidişe bir çare bulun. altı sıfırlar falan kandırmaz bizleri. Galatasaray bu ülkenin en büyük futbol markası. Arkasında durun onun. Onun ilkelerini, onun örfünü, adetini koruyun. Bir eleman sizin önünüze geçmesin. Tarihte bunları yaşadık. Herkes boyunun ölçüsünü aldı. Yapmayın. Yapmayın. Gençler Birliği maçı öncesi ve sonrası Terim yine boyunu ve görevini aşan söylemlerde bulundu. Terim büyük bir algı profesörü. Ters manyel profesörü. Hocası kim merak ediyorum. Kimden ders alıyor? Meydanı boş bulduğumu atıyor. Karşısında da gazeteci kalmayınca salla babam salla. Söyledikleri kırk yılda bir de gerçek olsa, cuk otursa keramet Terim'de oluyor. Sonuç kelek çıkarsa da ha, futbolcular suçlu. Onların yüzünden oldu mağlubiyet. Terim yıllardır pikaba bu plağı koyuyor. Medya aracılığıyla dinletiyor. Ha, medyada bunu yemiyor ama ne yapsın? Diklense Terim onu yiyor bu sefer. Yani Galatasaray'da bütün güzellikler, ilkeler, örfler, adetler, Galatasaray Kulübü Başkanı ve yönetiminin dirayeti sıfırlandı. Gençler Birliği maçından sonra yine Fatih Terim sahneye geldi ve salladı. Fırsatını buldu, transfere de daldı. Sana ne be mübarek? Sana ne? Gündem zaten dolu. Bırak da transferi yönetim konuşsun. Neymiş? İrfan Can Galatasaray'ı istiyormuş. Göksel Gümüşdağ ile konuşulmuş. Sana ne? Sen maçı anlat bana. Maçta neler oldu onları söyle. Niye giriyorsun zıplıyorsun buralara? Sen Galatasaray'ın elemanısın. Patronu değil. Bir zamanlarda futbolculara para verdin, dillendirdin. Galatasaray'ı da sürede de küçük düşürdün. Sen bu oyundan vazgeçmiyorsun. Ama imparator oldun bu ülkede. İtalya'ya gittin. Süren de evine gitti. O hala evinde. Sen bülbül oldun, her maçta şakıyorsun. Galatasaray bunları kaldırmaz. Galatasaray'ın sportif kültürü senin boyunu aşar. Yıllardır Galatasaray'dan nemalanıyorsun.
Bereketin artsın. İlâ nihayet çok paran olsun. Ama Şumudica Gaziantep'te harikalar yarattı. Öyle senin gibi Galatasaray'ın imkanlarını da kullanmadı. Liderliğe bile oturttu Gaziantep'i. Adam futbolcularına para desteği sağlıyor diye onu yerin dibine soktu medya. Sana tık diyemedi. Anında kovdular Şumudica'yı. Aynı işlemi yapan Terim imparator. Nasıl oluyor bu iş? Yani medyada, taraftar da, futbolu seven herkes de elini vicdanına koyacak ve ne oluyoruz abi? Birine öyle birine böyle diyecek. Biz nereye gidiyoruz? Bu ülke insanı gerçekleri görmüyor. Ya da onu ezenden hoşlanıyor. Bu sonuç çıkıyor. Şunu, Şumudica no name'lerle lider olabildi. Terim'in elindekiler onda yoktu. Bak şimdi gelelim bir şöyle sinema şeridi gibi geçelim. Hacı, Taffarel, Popescu, Sneijder, Drogba, Falcao, Muslera. Bunlardan hangisi vardı Şumudica'nın elinde? Şumudica lider oluyorsa kutlanmalı. Ama o kovuldu, Terim imparator oldu. Düşünün bunları. Türk futbolu için düşünün. Birilerinin boyunduruğuna girmemek için düşünün. Çünkü bu ülke Fatih Terim'e imparator ünvanı, unvanı da verdi. Demek sevdi. Demek hepimiz bağrımıza bastık. Çok güzel günler yaşattı. Ama böyle her şeyde başımıza kethüda diye çıksın diye yapılmadı ki bu işler. Terim'in liderlikten inmesi de, yani Galatasaray'ın liderlikten inmesi de kırmızı kartla oldu. Terim dört maç ceza aldı, tribüne gitti. Aslında yedi sekiz maç falan olmalıydı. Ama Terim bu. Dörtle yırttı. Galatasaray'da. Şimdi Galatasaray yönetimine de sistemlerim olacak. Yıllardır otuz altı maç ceza olan hocası için hala beş maç fazladır onu indir diye P F D K'ya müracaat ediyor. Galatasaray yönetimleri böyle şeyler yapmazdı eskiden. Ne indirimi ya? Adam uslanmıyorsa cezası da giderek artmalı. Çünkü bu Galatasaray Spor Kulübü'nün teknik direktörü. Bütün gençliğe örnek olacak insan. Futbolda hakikaten imparator diye alkışlanıyorsa yaptığı ettiği hareketler, konuşmaları, tavrı, adım atışlarıyla da herkese örnek olması lazım. Galatasaray kalite erozyonuna uğradı bu yönetimde. Kulakları çınlasın Ünal Aysal, sen elemansın haddini bil demiş ve yollamıştı Fatih Terim'i kulüpten. Kulüplerin de savunduğu fikirler olmalı. İlkeleri olmalı. Nasıl e, Fatih Terim'in varsa kulüplerin de ilkeleri olmalı. Savunduğu fikirleri olmalı. Yoksa kötüye prim vermek futbolu da ahlakı da hepten yok eder. Terim de cezadan sonra kulübeye döndüğü gün manşetlere çıkar.
Terim döndü, Galatasaray gol şov yaptı diye manşet attılar. Bu nasıl bir gol görüştür bu? Şunu da düşünüyor insan. Terim döndü, Galatasaray gol şov yaptıysa, Terim cezalıyken Galatasaray'da sefiller oynadı. dört haftada beş puan kaybetti. Bunları da yazsanıza. Bunları da yazıp konuşsanıza. Ya diyemezsiniz bir laf. O zaman da böyle korkak medyanın böyle imparator hocası olur. Bakın nereden nereye gidiyoruz? Hep size kavuşturmalı, benzetmeli örneklerle veriyorum. Herkes haddini bilecek ya. Herkes olduğu yeri bilecek ya. O sevildiğini gönülde taht kurduğu, herkesin gönlünde taht kuran Fatih Terim bu sevgiye layık olmaya çalışacak. O meydan okuyor herkese. Rakibine altı çeken takımın hocası hala transfer istiyorsa ya gözü doymazdır ya transfer ona altıdan daha fazla kar getiriyordur. Ne bileyim, ne diyeyim. Belki de Terim kantarın topuzunu kaçırdı. Gerçeklerden uzak, laf salatasıyla konuşmaya başladı. Yeter be Fatih Terim. Galatasaray'ın bu kadar önüne geçme. Yerini ve haddini hududunu bil. Her sayfaya sen imza atmaya kalkma. Bıktı millet senin palavralarından ya. Oynama Galatasaray'la. Beceremiyorsun işte. Anlasana ya. Artık Galatasaray'ı sen yönetemiyorsun. Olaylar seni yönetiyor. Sen de her olaydan sonra ben diye ortaya çıkıyorsun. Kimsin sen ya? Bir zamanların futbolcusu, son otuz senenin Galatasaray'a yapışmış virüsü oldun. Yeter ama beceremiyorsun. Çekil kenara. İmparator kal artık. Gönlümüzde kal artık. Emeklerin çok. Tarih seni kovulan hoca olarak yazmasın. Gönüllerimizde en üst noktada kal. Galatasaray'a senin de fotoğrafların yerleşsin. Sen görüldüğü vakit ah bir zamanlar Fatih Terim vardı densin. Şimdi eğer böyle devam edersen burun bükecek herkes. Ben sana dost olarak söylüyorum gene. Abin olarak söylüyorum. O bir zamanlar kapımı çaldığın abin olarak söylüyorum. Ceza alıyorsun, ceza alacak bir şey yok, sen haklısın. Başarısız oluyorsun, futbolcular kabahatli. Kadro iyi değilse yönetim suçlu. Bir de iğneyi kendine batır be birader, gerçekleri gör. Millet bıktı senden. Galatasaray'da kendine oyuncak etti. Ayrıca Terim ne zaman Galatasaray'a dönse ve başarısız olsa takımı ben yapmadım diyor. Allah Allah. Peki niye geldin o zaman? Ben yapmadım takıma gelmedi. Onu da demiyorsun. Ve geliyorsun ben yapmadım bu takımı, transfer istiyorum diyor. Bakın şimdi hafızaları hatırlatıyorum ben, deşiyorum biraz. Kurcalıyorum. bin dokuz yüz doksan altıda geldiğinde transferi Alp Yalman ve Adnan Polat bin dokuz yüz doksan dörtte, yani senden iki sene önce yapmıştı. Sen doksan altıda taş gibi bir takımda hazıra kondun. Hacı'yı da istememiştin. Süren ben alayım, sen ister oynat ister oynatma demişti. Taffarel Popescu geldi. Terim dört yıl şampiyon oldu. Başarının üstüne oturdu.
O zaman da kadroyu kendi kurmamıştı ama imparator olduğuna iyiden iyiye inanmıştı. Nasıl oluyor bu iş? Gırtlak dokuz boğum. Bunları anlatmayacağım. Ama çanak tutuyorsun beterim. Yani geçmişi yok sayıyorsun. Her şeyi sen söylüyorsun. İnsanları aptal yerine koyuyorsun. Bu toplumun içinde de Galatasaray'da da Terim'e külahı ters giydirecek çok insan var. Ha, ama konuşmaktan korkuyorlar. Konu açıldı, devam edeyim. Terim hep imkanları bol olan takımlarda hocalık yapmış. Onun için hocalık yapılacak iki saray var. Galatasaray, Milli Saray. Başka takıma gitmez. Madara olmaz. Hep imkanı bol takımlarda olur. Galatasaray'a her geldiğinde hazır takım bulmuş. Şampiyon olunca susmuş, olamayınca yaygarayı basmış. Hatırlatıyorum. Bir keresinde iki bin ikide Özhan Canaydın zamanında Galatasaray'a ikinci kez geldiğinde Mircea Lucescu'nun çok zor şartlarda Galatasaray'ı şampiyon yaptığı takımı dağıtmış, kendi yaptığı transferlerle kulübü otuz beş milyon dolar zarara sokup sözleşmesi bitmeden kovulmuştu. Futbolu yakından takip edenler bunları bilir. Terim'in altı attığı Gençler Birliği maçından sonra yine çenesi açıldı. dört maç cezalıydı ya, konuşamadı, birikti, arayı kapatması lazım. Gençler Birliği'nin oynama isteğini de takdir etti. Yahu gençlerin altı oyuncusu yok, eksik bir takım. Kalecisi gencecik, deneyimsiz bir delikanlı. Hangi oynama isteği? Terim kendine fayda sağlayacaksa vallahi de billahi de sinekten bile yağ çıkarmaya bayılıyor. E bir hafta önce de dört yedin Konya'dan. Üç gün, ne bir hafta, üç gün önce. Muslera gidince takıma iki kaleci birden aldırdı. Terim'in yüreği Sergen gibi genç takımdan kaleci almaya yetmiyor. Terim hep kendi koltuğu için Galatasaray'ı kullandı. Sergen öyle yapmıyor. Beşiktaş için her şeye boyun eğiyor. Çünkü para yok. Terim bir laf daha çakıyor zavallı medyama. on bir yabancı falan bitti. Hani hep öyle dediniz ya. altı yedi yerli oyuncu oynattık, altı sıfır yendik diyor. Terim bu. Maç sonrası algı profesörü, maçta renk körü. Sayalım bakalım. Ne olmuş? Marcao, Donk, Belhanda, Diagne, Luyindama, Babel, Sekidika. Bunlarla beraber giren çıkanlar sekiz yabancı. Muslera da olsa kesin. Omar olsa kesin. Falcao olsa kesin. Feghouli olsa kesin oynar. Sen ne diyorsun Terim? Kafamı yapıyorsun on bir yabancı bitti diye. Elin mahkumdu. Yerlileri oynattın çünkü diğerleri sakattı, yoktu. İşine geldi yine manzara koydun. Yani yabancıdan vazgeçtim, bak ben yedi Türk çocuğuyla oynadım. Elin mahkumdu elin. Tam çarıklı erkanı. Türk tarihi böyle imparator görmedi, bir daha da görmez. Sen neymişsin be altı sıfır? Bülbül ettin hocayı. Geliyorum altı sıfır. altı sıfır taraftarı da, Fener'i de, Hatay'ı da, geçen hafta altı altmış Beşiktaş'ı da, maçı seyreden herkesi de beni de mest eder. altı tane gol görüyorsun ya, ne güzel. altı golde en güzeli kim diye bana sorsanız ne derim? Hepsi derim. Ancak Kerem Aktürkoğlu'nun penaltısını bir kenara ayırırım. Neden?
Kerem müthiş bir süratle o topa yetişti. Kaleciden önce topa da dokundu. Adam geldi vurdu penaltı. Diagne olsaydı asla ve asla oraya kadar koşamaz, o penaltıyı da yaptıramazdı. Onun için Kerem'i beğeniyorum. Makara gitti bir gencecik çocuk. Genç çocuk tabii ya. Koşun topu arada buldu, penaltıyı yaptı. Diagne yapamazdı. Vallahi sizleri bilmem ama ben bu gözle seyrediyorum maçları. Yorumlarımı da genelden özele, özelden genele kıyaslamalarla bütün sahayı görerek veriyorum. Bilmem anlatabildim mi? Herkes boş konuşuyor. Hiç olmazsa ben böyle anlatayım. Biraz da kadroya bakalım şimdi. Kalede Okan görevini yaptı. Zaten top da gelmedi. Savunmaya bakalım şimdi. Şener, Donk, Marcao, Emre Taşdemir. Böyle bir ilk on birde savunma gördünüz mü? Hayır. Bir daha da göremezsiniz zaten. Mümkün değil. Ama Galatasaray altı sıfır galip. Nasıl oluyor böyle bir iş? Peki böbürlenen kim bunlar? Terim. Yerseniz. Ya böyle ilk defa çıkan bir savunma ve Galatasaray altı sıfır galip gol yemeden. Yani bunu ders olarak okutsan hocalar elli tane, öğrenciler elli tane soru sorar hocaya. Nasıl oluyor hocam böyle bir şey diye. Bence takımın en iyisi Emre Taşdemir. Şimdi bir sayfa daha çevir. Belhanda üç attı ama Belhanda'ya servis yaptı. Takıma servisi yapan da Emre Taşdemir'di. Aldı aldı soldan götürdü. Aldı aldı soldan götürdü. Gol paslarını verdi. Veya başlattı. Arada çok fark var. Emre ileri geri çalıştı. Onun için favorim o. Forvet'te bakın kimler vardı. Hani Fatih Terim diyor ya yabancıdan vazgeçtik. Taylan, Arda, Belhanda, Emre Akbaba, Oğulcan, Diagne. Altı gol attı bunlar. Hem de yürüyerek attılar. Bir daha da bunları bir arada göremezsiniz. Terim ballandıra ballandıra hikaye anlatıyor. Bu maçta Diagne çilingir oldu. Arda, Belhanda iş bitirdi. İki kalite ayak basit doğruları güzel yaptı. Fark açıldı. Oğulcan da golünü attı. Babel'in penaltısı da kadayıfın kaymağı oldu. Ancak sonuç güzel altı sıfır ama ya rakip? Gençler Birliği'nde altı eksik. Galatasaray öyle rahat oynadı ki rakip kaleye koşarak kovayla su taşısa bir damla dökmezdi. Çünkü etrafında rakip yoktu. Onu rahatsız eden yoktu. Gençler Birliği Galatasaray'a koronalı muamelesi çekti. Mesafe tuttu. <laughs> Galatasaraylı futbolcuların yanına bir değil, iki metre bile yanaşamadı. Meydanı boş bulan Galatasaray'da altı tane attı. Galatasaray'ın dört benzemez savunması bu kez dört yemeyince kahraman gözüktüler. Oysa işin sırrı gençlerin kötü oyunundaydı. Terim de gençleri methetti. Yani Gençler Birliği'ni. Gençler Birliği yürüdü arkadaş, yürüdü. Çok hata yaptı. Golleri ikram etti. Şimdi salı günü Yeni Malatya Spor ile kupa maçı var Galatasaray. Hafta sonu Beşiktaş'a gidecek. Ha, işte en önemli maç o. Yen lider ol. Gençler Birliği maçının değeri ortaya çıksın. Taraftar havalara uçsun. altı sıfır güzeldi ama sıradan bir maçtı. Hoşçakalınız.